Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yürüyüşe çıktık. Ee, annemgilin yanına gidiyorum. Arkadaşlar ee, uzun zamandır video atamıyordum. Şimdi atıyorum. Şimdi yeni yeni şey yapıyorum. Bir hafta tatile girdiği için okuldan dolayı atamıyordum arkadaşlar. Ha, ayaklarımı çekerim, kendimi çekerim arada. Videomuza like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, zil butonunu patlatmayı unutmayın. Zaten yorum yapın, emoji falan, ben kalp atarım size. İyi seyirler. Ben de varım burada. <laughs> Welcome Tulga'nın sokakları. Çarşıdayız. Annem gibi orada arkadaşlar. Kendime çevirdim. Polo'yu göstereyim. Polo burada. Polo güzelmiş ama.
Şimdi koydum buraya bunları koyduk, eve geri gidiyoruz.
Ne yapıyorsunuz hanımlar?
İyi maşallah. Sağ olasın. Hadi görüşürüz. Kürşat al.
Ay şu al. Tut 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 tut.
Ne?
Teşekkür ederim. Bak ne ne kadar nazik bir insanız ya.
Allah'a emanet. Aynen öyle. Hadi öpüyorum.
Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Hadi bay bay.
Arabalara öncelik veriyorum.
Haydi.
Hadi.
Ekmek ekmek.
Atla oğlum.
Atla.
Bak yağmur oraya gidiyor.
Hadi oğlum.
Arkadaşlar Polo burada.
Hadi ekmeğimizi yiyiverin.